Evet sevgili dostlar, yine ara verdik bir süre yoğunluğumuzdan dolayı ama bugün e, çok uzak, uzun ara vermemek adına ya da e, bazı şeylerin vakti gel, e, geçmeden anlatmak üzerine bir konuyu sizlerle paylaşmak istedim. Bu da e, Batı Göktürk Devleti'ni altı yüz on dokuz altı yüz otuz yılları arasında idare eden T'ung Yabgu Kağan'dır. T'ung Yabgu Kağan altı yüz on dokuz altı yüz otuz yılları arasında Göktürk Devleti'ni idare etmiş, aslında çok başarılı olmuş bir kağandır. Töles boylarının isyan etmesi ve amcası tarafından öldürülmesi üzerine Batı Göktürk Devleti yıkılışa doğru sürüklenmiştir. T'ung Yabgu Kağan, Şugui Kağan'dan aldığı mirası her yönüyle koruyup geliştirmişti. Ama biz Batı Göktürklerin önceki durumuna baktığımız zaman İstemi Yabgu'ya kadar gideriz. İstemi Yabgu beş yüz elli iki beş yüz yetmiş altı yılları arasında Batı Türkistan sahasını idare etmiştir. Aslında Batı Göktürk toprakları Doğu Göktürk Kağanlığı'nın topraklarından daha büyük idi. Hami'ye kadar ulaşıyordu. Yani Doğu Türkistan, Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan ve Türkmenistan gibi sahalar bunun içerisine giriyordu. Şöyle baktığımızda bütün Türk aleminin, Türk dünyasının en önemli topraklarının bu coğrafyalar olduğunu açık bir şekilde görürüz. Diğer taraftan, diğer e, taraftan Doğu Göktürkleri ile çekişmişler. Her dönemde de bu Orta Asya hakimiyeti konusunda çekişikleri görürüz. Ama esas çekişme beş yüz seksen bir yılında e, başlayan o Doğu Göktürklerin zayıflaması üzerine, Çinlerin Kurtbaşı sancak göndermesi üzerine Tardu'nun bağımsızlığını ilan etmesi neticesinde gerçekleşmiştir. Bundan sonra biz Doğu ve Batı Göktürk devletlerini görürüz. İki kağanlık söz konusudur. Tardu Kağan e, Batı'da çok büyük işler yaptı. Afganistan taraflarında, İran'da büyük toprak kazanımlarında bulunduğu gibi bölgede kendini tanıttı. beş yüz doksan dokuz yılına kadar ülkenin batısını idare ederken Doğu Göktürk Kağanlığı'nda Dolen Kağan'ın isyanlar sonucunda ortadan kalkması üzerine tabii ki devletin doğusuna el koymak istedi. Bu gayet doğal, duygusal bir durumdur. Çünkü Büyük Kağanlığın hakimi e, olmak e, hiyerarşik olarak doğunun da her zaman batıdan üstün olduğunu dikkate alırsak son, son derece önemlidir. Tardu Kağan Doğu Göktürk Kağanlığı'na da hakim olduktan sonra ki bilge ünvanını alıyor. Çinli orduları, üzerine gelen Çinli orduları arka arkaya mağlup etti. Ancak Çinli ajanlardan Chan Son-shin Göktürklerin Askerlerin ve hayvanların su içtiği kaynaklara, kaynaklara, askerlerin ve hayvanların su içtiği kaynaklara bir gece zehir akıtınca çok fazla asker ve hayvan kaybına uğradı. Bundan sonra gücünü kaybedince, kaybettiğine inanınca Tibet'e doğru çekip gitti. Ve bir daha kendisinden haberdar olamıyoruz. Sonrasında Hısana Çulo Kagan, Tar- Tardu'nun torunlarından, e, Apaka'nın torunlarından Nadolyo vesaire böyle e, hükümdarlar idare etmeye çalıştılar. Bir süre sonra e, bizim e, altı yüz on bir yılında Doğu, Batı Göktürk tahtına geçen Şugey'in çok başarılı olduğunu görürüz. Ama aynı anda e, onun o başarılı faaliyetlerinden sonra altı yüz on dokuza doğru Gök, Batı Göktürklerin başında T'ung Yabgu olacaktır. T'ung Yabgu Kagan e, o bahsettiğim ülkelerde, yani Özbekistan'da, Kırgızistan'da, Kazakistan'ın geniş bozkırlarında, Türkmenistan'da hakim olduğu gibi Afganistan üzerinde de e, Türk kontrolü gerçekleştirdi. Yine Horasan üzerinden de görüyoruz. T'ung Yabgu Kağan'ın yaptığı en önemli işlerden biri Sasanileri zayıflatarak daha sonra gelecek olan İslam ordularının önünü açmasıdır. Yani Tardu, T'ung Yabgu Kağan e, İranlıları yenerek, Sasanileri yenerek daha sonra bu bölgeyi fethedecek olan İslam ordularının önünü açmıştır. Zayıf bir Sasani devletiyle karşılaşmıştır Arap orduları, İslam orduları. Bu yüzden büyük katkı sağlamıştır ama maalesef İslam tarihlerinde, İslam tarihçileri tarafından bu pek yazılmamıştır, değerlendirilmemiştir diye düşünüyoruz. Biz bu dönemde, yani T'ung Yabgu Kağan döneminde Türklerin aynı zamanda şehirleştiğini de görüyoruz. Her yönden zenginleştiğini de görüyoruz. Başkentini Kırgızistan'daki Aktau'dan e, Kazakistan'daki Taraz bölgesine nakletti. Binpınar adı verilen, Çiyan Çüen Binpınar adı verilen yere de nakletti. Böylece şeyle, e, o e, daha geniş alanlara hükmetmeyi denedi. T'ung Yabgu Kağan hakkında en değerli bilgileri Çinli seyyah, rahip, misyoner diyeceğimiz Xuanzang verir. O, Tonyabgu'nun merkezini ziyaret etmiş. Onun oturduğu altın tahttan ve altın eşyalardan detaylıca bahsetmiştir. O bölge, yani Güney Kazakistan, gerçekten Türk uygarlığının, şehirli Türk uygarlığının geliştiği çok önemli alanlardan biridir aslında. Bunun da şahitlerinden biri Çinli rahip Xuanzang'dır, ünlü seyyah Xuanzang'dır diyebiliriz. Çok geniş e, alana hükmettikten sonra Çin ile ilişki kurmak isterler. Yakında e, bunun için bir Çinli prensesle evlenme talebinde bulunur. O bilindiği gibi akraba ilişkileri önemlidir.
Fakat e, Doğu Göktürk Kağan'ı İl, eğer evlilik gerçekleşirse prensesin kendi topraklarından geçmek zorunda kalacağını, dolayısıyla ona izin vermeyeceğini ya da onları yakalayacağını söyleyerek hem Çinlileri hem de T'ung Yabgu'yu vazgeçirmiştir. Burada doğal olarak İl Kağan kendisi aleyhine gelişecek Batı Göktürk Çin ittifakına karşı tedbirini almış oluyordu ve bunda başarılı da oldu. Asker sayısı ve insan sayısı bakımından, genel nüfus sayısı bakımından Batı Göktürk ülkesinin Türklerin o zaman nüfus sayısının çok fazla olduğunu da anlıyoruz. Bu da bizim için önemli avantajlardan biridir. Ya da e, böyle hani Türklerin daha o zamanlar büyük nüfus yoğunluğuna sahip olduğunu bize gösterir. E, T'ung Yabgu bunca bu kadar başarılı olmasına rağmen maalesef o iç karışıklıklara engel olamadı. Özellikle hanedan üyeleri arasındaki çatışmalar ve tartışmalar yüzünden e, kontrolü elinden kaçırdı. Daha doğrusu amcası onu bir e, suikastla öldürerek yerine geçmeye çalıştı. Halbuki e, kendisini halk sevmiyordu çünkü onun kanunu kimse tanımadığı için kan olamadı ve e, bundan sonraki süreçte Batı Göktürk Hanedanı'ndan gelen beylerin çoğu Çin'e giderek Çin'e sığındılar. Çin üniformaları giyerek hem Türklere hem de kendi başka yerlerde savaştılar. Ama e, bağımsız, başıboş kalan halk ne yaptı? İli Irmağı civarında toplanarak Doğu ve Batı ya bölündüler. Yani on ok haline dönüştüler. on boy halinde yeniden örgütlendiler. Doğudakilere e, Nuşibi, batıdakilere Dulo adı verildi. Bunlar Tura ve başka isimler falan da olabilir. Ama e, özellik e, önemli olan burada o örgütlenen boy grubundan Türk işlerinin çıkmasıdır. Daha doğrusu Batı Oğuzları dediğimiz Osmanlı'yı, Selçuklu'yu, Türkiye Beylikleri, Anadolu Selçuklularını, Osmanlı İmparatorluğu'nu, hatta Türkiye Cumhuriyeti'ni kuracak olan insan topluluklarının buradan, bu hat üzerinden akarak günümüze kadar gelmesidir diyebiliriz. Batı Göktürk ülkesi ya da Batı Türk Kağanlığı üzerinden günümüze doğru bir hat çekebileceğini söyledik. Yani Batı Göktürkleri, Türgişler, Oğuzlar, sonra Selçuklular, Osmanlı, Türkiye Cumhuriyeti, yani yirmi birinci yüzyıla gelebiliriz. Bu anlamda Batı Türklüğü'nün kökenlerine de ışık tutmuş olabiliriz T'ung Yabgu üzerinden. Ama ben daha çok T'ung Yabgu ve onun üzerinde Türkler, Türklerin örgütlenme biçiminin e, şehirleşerek şehirlerde e, yeni e, kültür ürünleri meydana getirmelerinin daha önemli olduğunu düşünüyorum. Boy örgütlenmelerinin yanında bu durum da e, açığa çıkar. Çünkü Batı Göktürk Kağanlığı topraklarında çok verimli araziler bulunuyor. İşte Özbekistan'da olduğu gibi, Güney Kazakistan sahasında, hatta Kırgızistan'da bulunduğu gibi diyebiliriz. Doğu Türkistan'da zaten şehir, vaha şehirleri vardır. Yani Kaşgar, Kuca, Aksu, Karaşar vesaire olmak üzere dünyanın bence e, tarih bakımından en zengin vaha şehirleri burada bulunuyordu. Bunlara hakim olmak tabii ki Batı Göktürk Kağanlığı'na, Batı Türk Kağanlığı'na güç katıyordu diyebiliriz. Çin kaynakları çok enteresandır. Bu arada zaman bölündükten sonra, şey bölündükten sonra şey anlatırlar. Yani Türk zamanla aynı soydan gelmelerine rağmen, yani Doğu Göktürkleri ile aynı soydan gelmelerine rağmen aralarında dil farklılığının oluştuğunu söylerler ki bu da ilginç bir konudur. Yani biz, ben Bozkır'ın Kağanlıkları kitabımda da onu elime, ele almaya çalıştım. Bütün büyük kağanlıkların merkezi Moğolistan'dadır. Bölündükten sonra ki Cengiz İmparatorluğu'nda da öyledir, Göktürklerde de, bunlarda da öyledir. Batıya doğru bir kopuş söz konusudur. Batı aleminde, Batı Türkistan alanlarında işte o Oğuzlar öncesinde, Selçuklu öncesinde, Karahanlı öncesinde bence müthiş bir Türk uygarlığı meydana gelmiştir. Ve bunun önemli hükümdarlarından biri, bunun önemli hükümdarlarından biri Tonyabgu'dur. Ondan önceki Şuguey'in de büyük katkısı olmuştur. Şugey Kağan'ın da daha öncekilerden Tardu ve İstemi'yi de bir kenara atamayız. Aradaki Hısana Çulo ve işte diğer e, küçük e, kağanların, etkili olamayan küçük kağanların da e, adlarını zikredebiliriz ama e, çok önemli oldukları söylenemez ki Hısana Çulo daha sonra gidip Çin'e teslim olmuştur. Çinli, Çin'de bir general olarak hayatına devam etmiştir diye yine bunları söylüyoruz. Burada Oğuz denklemi üzerinde, yani Türk tarihinin daha iyi anlaşılması açısından söylüyorum. Oğuz kavramı ve Oğuz denklemi üzerinden yürümek belki biraz daha doğru olacaktır. Bu Oğuzların oluşumu Batı Türklüğünün batıya doğru akması meselesinden de hareket edersek Tonyabgu zamanı kilit konumundadır. Ama aynı şekilde e, İslam ordularının İran'ı kolayca fethetmesinin arkasında Tonyabgu'nun Sasaniler üzerine yapmış olduğu, gerçekleştirmiş olduğu seferlerin büyük etkisi vardır. Yani Arap orduları karşılarında zayıflamış bir Sasani devleti gördüler ve kolayca İran'ı fethettiler. Bu anlamda bunun gerçek sebebinin T'ung Yabgu olduğunu, yani Göktürkler olduğunu da söylemek gerekir diyorum. Çok teşekkür ederim. Sağ olunuz.